Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber soru cevap videosunda karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar her şeyimi açıklayayım. İsterseniz hemen başlayalım. Arkadaşlar e, neredeyiz? Nerede yaşıyorsun? Bu arada ben şimdi yarın çok güzel bir video girişi yapayım dedim de nasıl yapacağımı buldum. Arkadaşlar ben Kanada'da doğdum, Kanada'da büyüdüm. Sonra Lüleburgaz'da taşındık. Sonra yirmi sekiz Eylül benim doğum günüm. Zaten videoda yapmıştım doğum günüme özel. yirmi sekiz Eylül iki bin on yılında doğdum. Ee, iki bin yirmi iki yılında olduğumuza göre ben on bir yaşındayım. yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi iki olduğunda on iki yaşına gireceğim arkadaşlar. Şimdi hangi okul? Arkadaşlar ben e, e, ortaokula gidiyorum. E, ilkokulu bitirdim artık. İlkokulu bitireni iki yıl oldu. Bir, iki yıl oldu bitireni. E, sonra da arkadaşlar ortaokula geçtim artık. altıncı sınıftayım. yedinci sınıfa gireceğim. altıncı sınıftayım arkadaşlar şu an. yedinci sınıfa gireceğim. Haberiniz olsun. Hmm. Şimdi arkadaşlar ilk önce sizlerden çok büyük bir al hemen e, videoya like atmayı unutmayın. Sonra yine yüzümü görmek isterseniz veya kameralı soru cevap video kameradan göreceksiniz benim yüzümü zaten. Sonra da e, sonra da bayağı güzel Brawl Stars videolarını çekmeye çalışıyorum. Sonra da yeni karakterleri maxlamaya çalışıyorum arkadaşlar Brawl Stars'ta. Roblox'u çok oynamıyorum çünkü ben bıraktım Roblox'u. Biraz oynuyorum artık. Ee, sonra da e, şey e, bu arada günleriniz iyi geçiyordu. Soru cevapta valla güzel şeyler olur arkadaşlar umarım. Ee, bir de başka ne olabilir? Hmm, arkadaşlar ben altıncı sınıfa gidiyorum. Ortaokuldayım. Hü- Hürriyet Ortaokulu'na gidiyorum.
Alt, şu anda altıncı sınıftayım. beşinci sınıfı bitirdim. İlkokulu bitireli iki yıl oldu arkadaşlar. iki bin on yılında doğdum. iki bin on altı yılında okula başladım. iki bin yirmi yılında ilkokulu bitirdim. Artık ortaokuldayım arkadaşlar. Böyle bayağı okulu gerektiriyor bayağı oyun. Ee, şimdi ne yapalım arkadaşlar? Durun, hemen güzel bir video girişle süper bir çekiliş geliyor. Hadi bakalım. Ben hemen video girişine geleceğim. Tamam mı? Görüşürüz. Yerin altından göstermek olarak çıkacak. Selam. Selam arkadaşlar. Bundan sonra video girişini artık böyle yapacağım. Çünkü bayağı çok zevkli oldu o bayağı video. Arkadaşlar daha soracağım bir şey var mı bilmiyorum. Ee, e, sevgilim, sevgilim vardı ama hiç hatırlamıyorum. Bu arada arkadaşlar İngilizce'de çok iyiyim bu arada. Bayağı güzel olabilir İngilizcem. Matematikte de iyiyim. Bazı derslerde falan iyiyim arkadaşlar. Ee, daha başka ne sorabilirim? Heh, bu arada ben bir kere bisiklet tamir ediyordum. Hep bisikletin zinciri çıktığında zincirini bağlıyorum hep. Eğer bisikletinizin lastiği inerse ya da zinciri çıkarsa hemen buraya gelin, ben hemen yaparım her şeyi. Hatta yemek bile yapıyorum arkadaşlar. Bayağı güzel şeyli oluyor bugün. Ortaokul bayağı zor çünkü e, bayağı zorlanıyorsunuz ortaokulda. İlk önce bir alışmanız lazım ortaokula. Sonracı da çok kolay ortaokulu bitirirsiniz. Madem madem bir ilkokulu dört yılı bitirdiğimde dört okul olduğuna göre iki bin on altıda başladığıma göre iki bin otuz iki yılında okulu bitireceğim arkadaşlar. Şu anda iki bin yirmi iki yılındayız. Yani on yıl sonra okulu bitireceğim arkadaşlar ve çok güzel oyunlarla karşınızda olacağım. Sonra da Roblox çekmeye falan çalışırım.
Ee, şimdi nasıl yapsam acaba? Ee, kameralı videodan çok güzel bir gidişi buldum. Harbi çok iyi pataklama buldum arkadaşlar. Bu arada ben hemen bir çıkıyordum bir geliyordum arkadaşlar. Video çıkışım gelişim böyle. İsterseniz ee, şimdi hemen ee, hmm, ne açıklaması sırası? Ne açıklama sırası? Hmm, hmm. Ne açıklayabilirim başka ya? Arkadaşlar. Bu arada baya baya ben güzelim. Yani çok güzel ders çalışıyorum hep arkadaşlar. Siz de ödevlerinizi yapmayı unutmayın. Ee, ben bayağı ödev yapıyorum. Çünkü ben ortaokula gidiyorum arkadaşlar. Ödev yaptığım için maalesef çok da video yapamıyorum. Ama şöyle bir şey düşünüyorum. Ee, hafta sonu annem ödev yaptırmıyor bana ve kolayca video çekmemi e, kendime izin veriyorum arkadaşlar. Ee, sonra da daha başka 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 ee, ne ne yapabilirim daha arkadaşlar? Arkadaşlar burada e, ben bilgisayardan soru cevap videosu yapıyorum arkadaşlar. Her şeyimi açıkladım. Ee, sonra da daha neyimi açıklayabilirim? Ee, neyimi, neyimi açıklayabilirim? Ee, güzel oyunlarımı açıklıyorum hep. Güzel oyun oynuyorum arkadaşlar. Sonra da ee, ee, bilmem ne bilmem ne. Ee, tamam. Sonra da çok iyi. Ee, sonra da ben e, bir an e, matematikte konusunda iyiyim aslında da. Aslında bir kere e, bas çıkmayı taktiğini de bilmiyordum zaten. Neyse. E, e, bir buçuk soru daha dakika soru cevap videosu yapacağım ve videoyu burada bitireceğim diye düşünüyorum. Ee, e, daha başka şey soracağım kalmadı mı? Kaldı mı? Kalmadı mı? Bu arada ben bayağı e, büyüğüm ya.
Bu arada ben bayağı rap şarkı, bayağı şarkı dinliyorum arkadaşlar. Bayağı oyunda falan oynuyordum arkadaşlar. Ee, sonra da işte bilmem ne bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Ee, arkadaşlar bu arada e, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer yine soru cevap videosu istiyorsanız bu videoya iki like bekliyorum. iki like gelirse yine yüzümü göstereceğim. Ve sonra da çok güzel şeyler olabilir. Hadi bakalım. Ee, son e, arkadaşlar o, okulu bitirmem için son on yıl kaldı. Bu arada sporlardan da bahsedeyim. Ben futbolda iyiyim, basketbolda iyiyim, voleybolda da güzelim. Bu arada ben bir kere güzel bir portre resmi yaptım arkadaşlar. Hemen size göstereyim. Ee, benim şeyimdeydi hemen.
Я положила старый альбом сюда, наверное, здесь. Твой?
Da.
Что, шторы закрой, пожалуйста.
Arkadaşlar üzgünüm. Biraz geciktim. iki dakika geciktim. Ve resmim burada. Dur tam yakından göstereyim. Biraz daha yakından göstermem lazım. Hop hop. Ama nasıl arkadaşlar? Güzel değil mi? Arkadaşlar. Neyse, bugünlük bu kadar olsun. Umarım eğlenmişsinizdir. Çok uzundu. Biraz uzundu video. Neyse, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ee, videoyu kapatmadan önce her şeyimi açıkladım bu arada arkadaşlar. Yaşımı, kaçıncı sınıfta olduğumu, hangi okulda olduğumu, her şeyimi açıkladım. Ee, bu arada ben bir tane bir şey unuttum. Ben bu arada Galatasaray'ı tutuyordum. Çünkü arkadaşım da Galatasaray'ı tutuyor. Neyse arkadaşlar. E, bugünlük bu kadardı. Sonraki kendi sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.